Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ee, neydi bunun adı? Hep Free Fire oynuyorum. O zaman hemen geçelim. Klasik açtım ve dört takım yaptım arkadaşlar bunu. Ee, gelince ben yani başlatırım. O geldi lan direkt. Ee, böyle şeyler çıkıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Free Fire güncellendi.
Abi kardeşim vardı.
Yanımda da kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
Çok güncelledim arkadaşlar bunu. Çok değişik olmuş böyle. Bayağı bir değişik olmuş. Sesi falan en kötü seslerinden olmuş ama sesini beğendim ben.
Hı hı.
Ben bu oyunu çoktan biliyordum zaten. Uy.
Ben daha iyi biliyorum. Çünkü oynamadığım için daha iyi biliyorum.
Ben senden daha iyi biliyorum Bora. En iyi bilen benim.
En önemli bir bilen benim. En, en önemli bilen benim. Arkadaşlar YouTube'dan en özelliği kim? Doruk.
Hemen başlasın arkadaşlar. Arkadaşlar benim en sevdiğim yere atlayacağım. Tamam, hayatta kal kal falan diyor. Allah. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Ha, benim en sevdiğim yer şurada. Ha, şurası değil arkadaşlar. Orayı hiç sevmedim yer. Altımdan adamlar falan geçiyor. Birazcık sesini açayım. Atlarken böyle hiç ses yoktu arkadaşlar. Oyunu en kötü oyundan birisini yapmışlar yani. P U B G'den daha güzel ama. Neden P U B G'den daha güzel arkadaşlar? Çünkü bunun megabaytları daha az. P U B G'nin megabaytı bir gigabayt, yani bir gigabayt harcıyor telefonun içinde. Ben hemen atlayayım. Oyunları bilmeyenler olsa olursa arkadaşlar, duvarı nasıl kurduğunuzu ben biliyorum. Şunları al, hoppala. Üstüne tıklayınca daha az alıyorsunuz. Hemen aldık, hop. Alamadım lan. Alsana. Tamam, aldım.
Evet.
Hemen arkadaşlar şöyle şuradan çıkıyoruz. Dürbünleri de var bunun.
Evet, çok güzel dürbünü var mı bakayım.
Kötü dürbün.
Evet, kötü dürbün.
Ben sevmediğim dürbünler de var arkadaşlar. Hiç sevmediğim dürbünler de var. Ben bu oyunu çok iyi oynarım. Aa, Famas'ı aldım. Famas çok iyi arkadaşlar. Ben Famas'ı seviyorum. Famas ne lan? İsime benziyor. Ama bir silah arkadaşlar. Ben bu oyunu zaten çok proyum oyunda. Adamların ağzına ağzına vuruyorum.
Arkadaşlar üç dakikada direkt silah buldum arkadaşlar. Bu oyunda da hile var. P U B G'de de hile var. Artık bıktım yani hilelerden.
Free Fire'de.
Atmayın hileyi ya. Adam akıllı oynayacaksınız oynayın yani. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada şey Bedwars videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bayağı izleniyor o. Yani çok izleniyor.
Evet bayağı. Nox'un da çok pro. Sizden pro.
Arkadaşlar şuna baksanıza. Dürbün, yeni dürbün taktım. Buna güzel oluyor.
Evet.
Arkadaşlar bakın, e, bilmeyenler olursa oyunda şöyle el bombasına tıklıyorsunuz, atabiliyorsunuz adamlara. Hop şöyle. Ay, ay, ay. Bir şey içiyorum şu an. Enerji içeceği içiyorum arkadaşlar. Enerji içeceklerimizi içelim şöyle bir. Güzelce enerji içeceğimizi içtik. İnşallah oyun uzun sürmez ya. Oha, oyun uzun sürmeyecek galiba. Çünkü ben bir kişiyi bile vuramadım yani. Oyun uzun sürmeyecek. Belki bir el daha oynarım.
Evet abim herhalde oynar.
Belki ama.
Arkadaşlar burada yanımızda e, kim var?
Hiç kimse. Sen varsın, ben varım. Ne daha?
Ablam var.
Evet. Ablam da bir YouTuber ama artık YouTuber'lıktan çıktı. TikTokçu oldu.
Annem.
Arkadaşlar burada ee, hiç adam yok yani. Bizim takımlarımız ebesinin körüne gitmiş. Arabayı alıp hemen gitmem lazım arkadaşlar.
Evet.
Oyunu biliyorum, çok iyi biliyorum hem de. En iyi, en iyi bilen benim. En iyi bilen benim tabii ki de.
Ben.
Sen de en iyi biliyorsun. Tabii benden önce yükleyen var bu oyunu. Ablam yükledi benden önce. Sonra bana söyledi. P U B G'den daha güzel bu oyun. Hemen arkadaşlar bizim takımlarımızın bir yanına gidelim. Bakalım eşoğlu beş kulaklar ne yapıyorlar. Allah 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 Allah. Uy, dur burayı. Ha, burada bir tane araba var. Hiç sevmedim arabamı. Hızlı gitmiyor. Eşoğlu beş kulak arabası. Uy, dur. Bizim takımın eşoğlu beş kulakları ne yaptığına bakalım. Nereye atlamışlar bakalım. Güzel mi atlamışlar yoksa pok mu? Lan birisi var, birisi var, birisi var. Orada birisi var. Onu gördüm, onu ezmem lazım acilen. Gel lan buraya eşoğlu beş kulağın çocuk. Aa, buradalar galiba. Şuralarda olabilirler. Ahay! Uy, çuu! Oo, kafasını ezdim. Öl bu A F K mı? Allah! Araba patladı, araba patladı.
Arkadaşlar öldük galiba. Bir yerde oynayacağım demiştim. Lan buraya gelin eşeğoğlu beş kulaklar. Öldüm. Bakalım bizim eşeğoğlu beş kulak ne yapıyor? La arkadaşını kurtarsana, mal mısınız ya? Ama çok beyinsizler ya. Hadi bir elde oynayalım. Bir elde oynayayım arkadaşlar. Bu sefer de takım çarpışmasını oynayalım. Takım çarpışmasını oynayalım bir kere de. O güzel oyun ya. Takım çarpışması, dereceli takım çarpışması var. Evet arkadaşlar, güzel güzel oynuyoruz şu an. Hemen takım çarpışması dereceli değil, normal takım çarpışmasını açalım. Başlat diyorum. Hmm.
Evet.
Çok güzel oyun ya. P U B G'den bile daha iyi yani. P U B G'de de mikrofon var. Bu oyunda da mikrofon var. Yani inşallah bunun bir değişini de çıkartırlar arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şu silah, ben bu silahı alacağım. Bu silah taramalı. Ah, ne, ne. Oha, havada duruyoruz lan. Ha, durmuyormuşuz. Benim heh, tamam yüklendi. Map'ler yüklenmedi az önce. Şimdi yüklenmiş. Arkadaşlar bu silah taramalı sıkıyor. Evet. Round bir. yedi round'a kadar varmış oyun. Yani yedi round'dan sonra daha yokmuş. Dur bir tane eşeğe baş kulak var. Sen kime artistlik yapıyorsun? Geberttim. Aa! Şu ölsün be, tamam bunu öldürdük. Şu eşeği de öldürelim. Bunlar noob çıktı, noob. Evet bunlar noob çıktı. Galiba nooblar. Neredeler ya? Ulan eşekler. Size eşekler tayama yaparım. Dur lan. Yok. Arkadaşlar el, normal elinize alınca çok daha hızlı koşuyorsunuz. Bu eşekler aşağıda olabilirler mi? Yok. Bizim takımdakiler birilerini vuruyor. Yeah! Birinci bölümü aldık. Piu yaptılar. Bizim takımlar piu yaptılar onlara. Ben P doksan alacağım. P doksan daha iyi. P doksan seviyorum arkadaşlar. P doksanı çok seviyorum. Hem de acayip güzel. Dürbünleri bile güzel arkadaşlar yani o kadar diyorum. Burak sus. Şundan bir tane mantar yiyeyim arkadaşlar. Mantar e, güzeldir. Hemen başladı başladı başladı. Ben yukarı çıkıyorum arkadaşlar direkt. Direkt acilen yukarı çıkayım.
Vardarım var.
Ha orada bir tane eşek vardı. Gitti gitti gitti. Eşekler.
Bir tane eşeğe bayılttım galiba. Bu eşek ne yapıyor? Al, al kemiklerini kırayım. Aa, burada bir tane eşek var. Bu eşek de geberdi. Son bir kişi, son bir eşek kaldı. O da şurada. Lan eşek bana vurdu. Ulan yardım et. Allah, tek atacak ya. Bak tam evet orada. Yes, kazandık arkadaşlar. Yine kazandık. Çok güzel oynuyorlar. Acayip güzel hem de. Bu elde oynadıktan sonra bitiririm. Uuu. Famas bırakmışlar buraya. Son iki el daha var arkadaşlar bu oyunda. Arkadaşlar efsane oyun, efsane. Tamam, iki kişi geberdi. Aha. Tamam, bunu da geberttik arkadaşlar. Poposundan vuruyorum. Geber artık. Nerede bu eşek ya? Dur dur. Ay! Yardım yardım yardım. Ya öldüm ya. Gelin de beni kaldırsanıza. Vurdu vurdu. Bunun tam bir beyni yok arkadaşlar ya. Beyinsizler. Vur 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 vur. Adamsın be. Yemin ederim güzel oyun. yedi kişi bunu izliyormuş lan, nasıl olur? Ben bir P doksan alayım. Şunları da üstüme alayım. Birazcık tamam.
Güzel oyunu arkadaşlar, yani yüklemenizi tavsiye ederim. Hop, hemen bu bu bölümü de alalım, hemen bitiriyorum. Nerede la bu eşekler? Arkadaşlar bir keresinde şöyle bir şey olmuştu. Ne olmuştu biliyor musunuz? <gasps> Oha, iki kişiler. Eşekler. Eşekler tema. Bu adam A F K duruyor. Ben tabii gebertirim bunları. Geber şu eşeği. Şurada bir tane eşek gördüm. Hemen yanına gidiyorum o eşeğin. Aha. Geber şu eşeği. Aa, bir tane eşek de yukarıda. Allah'ım ve hamdik bebek kesmek. Kazandık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.